Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Geçtiğimiz günlerde bir aile dostumuz bana Türkiye'de bir gayrimenkul aldığından bahsetti ve sözleşmesini incelememi rica etti. Sözleşmesine baktığımda maalesef birçok sıkıntı ve arızadan arızayı fark ettim. E, maalesef ilgili firma iki senedir hiçbir işlem yapmamış, adeta bir kazma kürek dahi sallamamış, hiçbir işlem yapmamış. Kendileri parayı peşin ödemişler, bir villa yaptırmak istiyorlar ancak bu villa başlamıyor. Euro olarak ödemişler, sözleşmede T L olarak geri ödenecek yazıyor. Yani anlaşma herhangi bir sebepten dolayı yerine getirilemezse ödemeler sözleşme tarihindeki kur üzerinden Türk lirası olarak ödenecektir yazıyor. Gerçekten neresinden bakarsanız sıkıntılı bir sözleşme. Niye sözleşme sıkıntılı? Çünkü sözleşmeyi müteahhit firma hazırlamış. Daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Kendi aranızda müteahhit firmayla yapacağınız harici satış sözleşmelerinin tapu devri konusunda hiçbir geçerliliği yok. İlgili sözleşme sadece şayet içerisine yazdırmışsanız paranın ödenmesi için bir kanıt oluşturur. O da genellikle alacaklı taraf yargılamaların uzun sürmesinden dolayı sıkıntı yaşayacağından bir problem teşkil eder. Çünkü daha önce de belirttiğim gibi alacaklılar davayı kazansa da kaybeder, kaybetse de kaybeder. Kazansa niye kaybeder? Çünkü alacağı zamanla enflasyon oranında erimiştir. Kaybetse niye kaybeder? Kaybettiği için kaybeder. Onun için alacaklı olmak zordur. Alacaklı olarak davaya devam etmek de zordur. İşlemlerinizi sağlam yapmanız gerekiyor. Türkiye'ye gelip e, dil bilmeyen yabancılar avukatsız bir adım atmazlar. Mutlaka avukata sorarlar. Bir yer alacağında o yerin değerini tespit ettirirler. Yerin üzerinde herhangi bir problem var mı yok mu? Borç harç var mı? Haciz var mı? Herhangi bir ipotek var mı? Baktırırlar ve bir avukat eşliğinde bu işlemleri yaptırırlar. Ama maalesef bizim yurt dışında yaşayan gurbetçilerimiz e, Türkçe bildiklerinden dolayı avukat desteği aramıyorlar. Bir şekilde güvenip bir takım anlaşmalar yapıyorlar. Ama Türkçe bilmek maalesef yanılmaktan sizi kurtarmıyor. Çünkü hukuk bilgisi çok başka bir şeydir. Orada sözleşmede bazen çok afilli cümleler sizi e, tuzağa çekebiliyor. Ama aslında siz sözleşme yapsanız da şirket kaşesini de vursa, imza da atsa Belki de o sözleşme geçersiz. Belki de yaptığınız anlaşma boşa bir anlaşma. Verdiğiniz para da boşa bir para. Ama bunun tespiti için o anlaşmayı yaparken daha bir avukata danışmanız sizlerin menfaatine olacaktır. Bazı müvekkillerimiz bize başvuruyorlar. Özellikle yabancılar, yani Almanlar bize danışıyorlar. İşte alacakları yer konusunda, hatta bir yer alma konusunda, bir yer bulma konusunda dahi bizlere görev veriyorlar, vazife veriyorlar. Biz onlar için piyasa araştırması yapıyoruz, yeri buluyoruz. Üzerinde ipotek var mı, haciz var mı bakıyoruz. Herhangi bir sorun yoksa tapu devrini gerçekleştiriyor, anahtarını öyle teslim ediyoruz. Ama maalesef e, bazı insanlar kendileri gidip müteahhitle bir anlaşma yapıyorlar. Daha temelde, henüz daha anahtar yok, tapu yok, hiçbir şey yok. Peşin peşin paralar veriyorlar. Ancak o firma batabiliyor, o yeri başkasına satabiliyor, başka bir sıkıntı çıkarabiliyor ve maalesef bu mağduriyeti o parayı verenler çekiyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlar çok önemli konular çünkü yapacağınız yatırımlar öyle üç beş bin euroluk yatırımlar değil. iki yüz üç yüz bin euroluk yatırımlar yapıyorsunuz ve bu yatırımlar içinde bir avukat desteği almadan, bir avukat danışmanlığı almadan bunları yapmanız sizler için büyük risk taşıyor. Çünkü siz aslında deplasmandasınız. Yani oraya gittiğinizde oradaki e, müteahhit firma orayı çok iyi biliyor. Her şey onun elinde. Neye yazılırsa ne olur, ne yazılmazsa ne olur bunu çok iyi biliyor ve size istediği sözleşmeyi imzalatıyor. Siz onların hazırladığı sözleşmeyi imza atıyorsunuz. Her ne kadar okusanız da, her ne kadar anlasanız da onun hukuki altyapısını bilemezsiniz. Dolayısıyla da zarara uğrayabilirsiniz. Onun için dikkatli olalım. Bir yer satın alırken mutlaka gerekli teknik araştırmayı yapalım. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız, yeni videolar çekmemizi istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenebilir ve yorum kısmında duygu ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Sizlerden gelen olumlu tepkileri gördükçe yeni videolarla karşınızda olacağız. Hoşça kalın, mutlu kalın.